Genç adam bana doğru koştu. Hayra alamet değil tabii, birinin sana doğru koşuyor oluşu. Abi seni arıyorum dedi. Buldun işte. Bir projem var. Herkesin bir projesi var. Ama bu proje onu siktir et. Senin derdin ne kardeşim? Seninle çalışmak istiyorum. Tamam, çalış. Nasıl yani? İşte çalış diyorum. Projeyi anlatayım o zaman. Ya o sıkıcı olur. Sen kendinden bahset. Fotoğraf çekiyorum. Güzel. Photoshop biliyor musun? Evet. Güzel. Final Cut? Aa. Peki. Bu yaz Final Cut kursuna git. İşe başlayınca kurs parasını vereceğim. Tabii öğrenmişsen. Kız arkadaşın var mı? 3 kişiyle görüşüyorum. Tamam. Hemen karar verme. Saç, baş, boy, pos güzel. Diş tellerini sakın çıkarma. Gayet seksi duruyor. Hem sokakta hem binada. Kamera önünde ve arkasında çalışacaksın. Haber yapacaksın. Bazen boşa konuşacaksın. Sonra seslendireceksin. Sonra edit yapacaksın. Sonra sunacaksın. Benim için kız ve erkek 10 kişiden biri olacaksın. Tamam mı? Tamam. Bana CV'ni ve ayran içerken bir fotoğrafını yolla. Tamam mı? Tamam. Güzel. Şimdi git. Eylül'de gel. Tabii bu arada da konuşabiliriz. Bu bir işçi arıyorum ilanıdır. Siz de benim bir hikayeniz olsun isterseniz, ki ben sizin yerinizde olsam istemem, Twitter üzerinde @18tv'ye bakabilirsiniz. 10 yazı, 8 sayı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.